Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar klan savaşı yapacağız. Bakalım kaç yıldız alacağız. Şöyle bir yavaştan bakalım gözcülük. Bakalım. Sakıl Killer. Demek ki kla-, klanı oluşturan bu. Bu da Sakil. King of. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bunu Arif Daim alır. Abim bunu alacakmış. <laughs> Zaten kolay bu. Bunu ben alacağım. Bu da kolay. Birinciden başlayalım o zaman. Saldır. Birliklerim tamam. Şimdi Valkürleri şuradan birazcık bırakalım. Şuradan bırakalım. Arkadan pekaları. İşte öylesine. Tamam. Üç yıldız aldık. Tamam arkadaşlar, üç yıldız aldık. Güzel. üç yıldızımız geldi. Şimdi askerlerim geliyor. Tamam. Büyüye gerek yok aslında. Bence de büyüye gerek yok. Direktmen saldırayım ben. Son aklımı kullanarak. Herkes Sakil mi ya? Sakil sıfır dört, Sakil sıfır üç, Sakil, Sakil Killer. Adam yani beş tane hesap oluşturmuş. Klan savaşı açayım diye. Güzel arkadaşlar. Şimdi buna da açayım savaş. Saldır. Okçu kraliçe şuradan bir temizlik yapsın. Tamam, güzel. Barbar kralı şuradan gönderelim. Şöyle Valkürleri de buradan gönderelim. Buradan şöyle bırakalım. Şunların yüklerini basalım. Yanında yardımcılar geliyor arkadaşlar şöyle. Ee, duruma göre. Zaten alırız da. Belediye binasını aldık. Tamam.
altı yıldız aldık arkadaşlar. Güzel. Öndeyiz. Ama daha belli olmaz. Şöyle asker eğitelim. Ee, şöyle şundan. Ya da şundan şöyle, tamam. Bu arada belediye binasına katkıda bulunanlar kaç kişi? Bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar e, savaş beş tane savaş kazandık. Yani bilmiyorum. İkinci seviye oldu. Şöyle kaybettiğimize rağmen ikinci seviye oldu. Şöyle. Siz de klanımıza gelebilirsiniz. Tamam, bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.